Merhaba arkadaşlar, ben ULUBATLI. Bugün sizlerle defeated hatasına bir çözüm arayacağız arkadaşlar. Ee, bunun için öncelikle defeated hatası aldığımız bir oyun lazım bize. Yani oyun lazım derken B F M türevi bir oyun ya da mod lazım defeated hatası aldığımız. Ee, bende Enerath mod var arkadaşlar. Ee, daha önceden kurulum videosu yayınlamıştım Enerath mod için. Bu Enerath modu, e, bütün diğer bütün modları kurduktan sonra Enerath modu kurduğumuzda diğer bütün modları bozuyordu ve oyun dilini Rusça'ya çeviriyordu. Dolayısıyla önce Enerath modu, sonra diğer modları veya orijinal oyunu falan yüklememiz gerekiyordu. Ben de bu şekilde bir çözüm bularak yüklemiştim. Fakat Enerath modu yüklediğimizde, e, yani Enerath modun üstüne diğer modlar ve orijinal oyunu yüklediğimizde Enerath modda bo-, bozulma oluyor. Yani bozulma derken defeated hatası oluyor. Daha doğrusu bu diğerlerle, modlarla alakalı çok bir şey bağlantısı yok. E, Enerath modun, e, yapımcıları modu tamamen oyuna ihtiyaç duymadan kurulması için ayarlamışlar. Yani, e, B F M iki veya ROTWK oyunlarına, orijinal oyunlarına ihtiyaç duymadan mod kendi kendini çalıştırabiliyor. E, bu şekilde ayarladıkları için defeated hatası oluyor. Bu defeated hatasının çözümünü göstereceğiz. Öncelikle defeated hatası nasıl oluyor? E, onu göstereyim arkadaşlar. E, oyunu başlatıyorum. Öncelikle arkadaşlar Enerath mod başlatıyorum. Kısa bir süre içinde başlayacaktır. Evet. Gördüğünüz gibi bir nokta dokuz nokta bir versiyonu yüklü. Ee, bunun bir nokta dokuz nokta üç versiyonu geldi. Onun da nasıl yükleneceğini arkadaşlar kısa bir zaman içinde videosunu yükleyeceğim size. Ee, skip istedim ve hemen hızlıca bir oyun başlatıyorum. Isengard geldi arkadaşlar. Random yapmıştım. Enerath mod güzel, kaliteli bir mod arkadaşlar. Ee, Game Ranger'da benim gördüğüm en çok oynanan modlardan biri.
Work never ends here. Make yourself useful.
Ee,
We have chores to tend to.
edain modun eski şeylerini kullanıyor. Dosyalarını kullanıyor.
You know what to do.
O edain mod üç nokta sekiz nokta bir oynayanlar varsa bilirler. Bunun eski dosyalarını kullanıyor. Yani biraz çalıntı mı diyeyim, başka bir şey mi diyeyim artık adını siz ne derseniz. Yani ben çok yorum yapmak istemiyorum. Rusların yapmış olduğu bir mod.
We're done with this. Shut up, you sacks of lard.
Belki de, e, edain modun üzerine yaptıkları bir şeydir.
Make yourself useful.
Belki de izin almışlardır yani, bilemeyeceğim.
Evet, yani şu an bakacak olursak, e, aşağı yukarı bir, bir dakika geçti. E, beş dakika oynadıktan sonra defeated hatası veriyor arkadaşlar. beş dakika zaman geçirmeye çalışacağız.
The building is ready for masters.
Кому ты служишь?
Isengard'da şöyle bir durum var. Bu alanın dışına, e, furnace yapamıyorsunuz arkadaşlar.
Another building, all finished up to build.
Ama diğer binaların hepsini istediğiniz yerlere yapabiliyorsunuz.
Make yourself useful.
Bu edain mod üç nokta sekiz nokta birde olan bir özellikti.
The White Hand will not be stopped.
O modu çok oynamıştım.
Draw your weapon.
Oradan iyi biliyorum arkadaşlar.
We're done with this one. Tools ready.
Bildiğiniz üzere edain mod yeni dört nokta sıfır versiyonuyla B F M bir tarzına döndü.
Build!
Yani belirli yerlere bina yapma tarzına döndüğü için
Slaughter them all! Fight now!
artık bu dosyaları kullanmıyor. Evet, bakıyorum. Şu ana kadar üç dakika oldu arkadaşlar.
There they are.
Evet, düşmanımız geliyor.
Kill them!
The building is ready for master.
Another building, all finished up. Yours to tend to.
Buralar bir furnace dolduralım.
You know what to do. Get up, you sacks of lard!
Evet, bu binayı da içeri yapmamız gerekiyor.
They're attacking the lumber mills. Build!
yüz elli altın, yüz elli altın.
Workers!
Lumber millime saldırmayın.
Fight!
That one's finished.
Go! Move, Uruk-hai. Hunt them down.
I know, I know.
Oh no, oh no.
You know what to do.
Sol tuşa basılı tuttuğunuzda binanın, e, yö-, yerleştirdiğiniz yönü değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar.
The wild men from Dunland are here.
Belki bilmeyenler vardır diye söylüyorum.
The Uruk-hai will rise from our new Uruk pit.
Slaughter them all! Now you die! Here!
Not iyi aslında. Bu binayı yıkmıyorum ki arkadaşlar.
The wild men have joined us.
Orada level kasayım.
The Eye is watching us.
Bu bir eski bir B F M taktiğidir.
Make yourself useful.
Keep the wargs in this warg pit.
Ne istiyor? Workbit level iki diyor. Niye atlatamıyorum?
There's the enemy. What should we do?
Level iki de neden attı?
Fight!
They plundered the builder's cart.
Evet, gördüğünüz gibi defeated hatası aldık arkadaşlar.
Gone. Now who's in charge?
Tam beşinci dakikada defeated hatasını almış bulunmaktayız.
Yani e, defeated dediğim otomatik yeniliyorsunuz. Bütün karakterler, askerler, binalar yıkılıyor arkadaşlar ve game over oluyor. Tam beş dakikada oldu arkadaşlar. Şimdi bunun çözümünü göstereceğim size. Ee, öncelikle arkadaşlar ya videonun altına verdiğim linkten ya da e, şimdi size göstereceğim şekilde e, dosyaya ulaşmanız gerekiyor. E, bir ekranı sizinle paylaşıyorum. Ee, şimdi Google'a web ULUBATLI yazıyorsunuz ve arıyorsunuz. İlk sayfada gelen web ULUBATLI Blogspot'a giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan şu linki kopyalıyorum çünkü reklam geldiğinde tekrar tıklayabileyim. Şimdi arkadaşlar e, bu blog e, site benim şahsıma ait bir site. Kendim düzenlediğim, sizlere yararlı olmasını umduğum e, bir site. Buradan istediğiniz gibi modlara ulaşabilirsiniz. Yukarıda görüyorsunuz. E, veya e, buradan işte yardımcı sayfalara falan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, günlükte sadece bir defa buraya tıklayarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Günlük sadece bir defa beş saniye burada bekleyip devam et demeniz yetiyor arkadaşlar. Sonra gelen reklamı kapatın. Buna da izin ver demeyin. Tekrar böyle siteye dönün arkadaşlar. Ee, konumuza gelecek olursak arkadaşlar, lotr B F M ROTwk Defeated hatası. Bunun çözümü için arkadaşlar giriyoruz buraya. Şimdi burada tek tek anlattım arkadaşlar. Ee, gerekli dosyaya buradan ulaşabilirsiniz. Bu iki linkten birini kullanabilirsiniz. Ee, bu iki linkten biriyle de serial videosuna gidebilirsiniz. Ben bunu yeni sekmede açayım. Ee, bunları zaten şey yapmıştık. Reklamı kapat. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hani eskiden bunları çok yapıyordum. Ee, takipçi sayısı falan çok azdı eskiden. Arttırmaya çalıştığım için. Evet, bu şimdi şöyle dursun arkadaşlar. Bu bizim serial videomuz. Ee, kalitesini de artırayım net görmek için. Ee, bu köşede dursun. Şimdi buradan dosyayı indirdiğinizi varsayıyorum arkadaşlar. Sonra şunu şöyle bir küçülteyim. Şöyle de yana alayım. Bunu da indireyim aşağıya. Şöyle dursun bakalım. Şimdi dosyamız bu. Buna sağ tıkladım. Ee, Klasöre ayıkla dedim arkadaşlar. Şöyle bir klasör çıkarttım R A R dosyasının içinde. İçine girdim. Burada bir sürü bir sürü bir sürü bir şeyler var ama ben şu C D K Fixer Exe'ye sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyorum arkadaşlar. Yönetici olarak çalıştır demeniz çok önemli. Ee, bakın şimdi burada, e, bu programda Rusça, yani yine bir Rus yapımı bir program ve yazılar falan hepsi Rusça. Ee, bilgisayarınızda bazen hani Rusça destekleme olmadığı için soru işareti soru işareti gösterebiliyor. Şurada gördüğünüz gibi açıklamalar falan soru işareti soru işareti şeklinde gidiyor. Burada zaten bir, iki, üç, dört tane buton var. bir, iki, üç, dört, beş tane de, e, seçenek var. Seçeceğimiz, seçebileceğimiz oyun var. Şimdi, e, burada bize anlatıyor. Diyor ki, e, kurulum anlatım. Açıklamayı geçiyorum. Nasıl yapılır? E, C D K Fixer Exe'yi çalıştırın. Çalıştırdım. C D K Fixer çalışma penceresi bu şekilde diyor. E, ana pencerede istediğiniz oyunu seçin. Aşağıdaki anahtarı değiştir. Yani şu şuradaki alttaki buton arkadaşlar. Bakın Rusçasını da buraya yazdım. Türkçesi de bu. Anahtarı değiştir butonu. Düğmesine tıklayın ve çözüm tamamlandı. Eğer soru işareti soru işareti görünüyorsa en alttaki ortadaki düğme diye de buraya not düştüm arkadaşlar, yardımcı olması için. Ee, şimdi ben bunu yapmayacağım bu şekilde çünkü ben benim oyun başka yerde kurulu. O yüzden alternatif yola geçeceğim. Yani yukarı, eğer yukarıdaki yöntem işe yaramadıysa veya oyun başka bir dizinde kurduysanız işte B F M iki örneğini kullanan alternatif bir seçenek diyor. Ee, C D K Fix Exe'yi tekrar çalıştırdık. Ana pencerede Orta Dünya Savaşı ikiyi seçin. Biz Rise of the Witch King'i seçeceğiz arkadaşlar şunu. Çünkü en arat mod Rise of the Witch King'in üzerinde bir mod. Ardından aşağıdaki geliş, gelişmiş, e, butonuna tıklayın. Yani oyun seçeneklerinin hemen altında tam ortadaki düğme. Yani şu. Rusça bunu okuyamıyoruz. Türkçesi gelişmiş. Tıkladım buna. Böyle soru işaretleri, soru işaretleri bir sürü şey geldi. Şimdi normalde resim olarak şöyle bir şey gelmesi lazım. Görüyorsunuz. Ama dil dosyası desteklemediği için bize böyle soru işaretleri dolu bir şeyler geliyor. Çünkü Kiril alfabesi gerekiyor arkadaşlar bunun için. Ee, şimdi yeni bir pencere açılır. Onunla çalışmaya başlarız diyor. Ee, gö-, görünen pencerede öncelikle oyun klasörü, yani şu ibare, en alttaki bölüm. En alttaki bölüm şurası, şu kısım. Şu, şurada zaten bir, iki, üç, dört tane bölüm var. Dördüncü bölüm şurası. Ee, En alttaki bölüm alanındaki de-, değerin B F M iki dizinde uygun, uygunluğunu kontrol ederiz. Yani B F M iki dizinde şuradaki doğru mu gösteriyor? Hayır, bendeki doğru göstermiyor. Bunu ne yapacağım? Ee, şuradan Enhanced modun sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyeceğim. Dosya konumunu aç dedikten sonra buraya tık gelip kontrol C diyeceğim arkadaşlar. Sonra ne diyor? Ee, uygunluğu kontrol ederiz. Basitçe söylemek gerekirse bu pencerede belirtilen B F M iki dizinin oyunu yüklediğiniz dizin olmalıdır diyor. Klasörler farklıysa bu alana ge-, geçerek oyun dizine yazın ve sağda bulunan yükle en sağdaki alttaki düğme düğmesine tıklayın diyor. Yani şuna tıklayacağız. Buraya kontrol A dedim. Kontrol A diyemiyorum. Komple burayı sileceğim. Hop. Kontrol V diyeceğim. Enhanced E P bire zaten oyunum yüklü arkadaşlar. Burada. Bakın. Zaten Enhanced modun kurulumunda arkadaşlar şuraya B F M ikinin gerekli dosyalarını atıyor. Burada buraya. E P birin içine de Rise of the Witch King'in dosyalarını atıyor. Bilginiz olsun. Biz de E P birin içine yükledik diye göstereceğiz oyunu. Sonra ne diyor? Şuradaki en sağ alttaki düğmeye tıklayın diyor. Yani buradan da resimden de görebilirsiniz şuradaki bu buton, bu buton. Şimdi buna tıkladım. Burada bir şeyler bir şeyler yazdı. Sonra, eee, yeni C D anahtarı, yani şu, şu kısım, üçüncü kısım. Yeni C D anahtarı. Eee, alttaki C D K yazan bir kutucuk şuradaki. Anlamına dikkat edin. Yeni bir C D anahtarının düzenlenmesi, eee, düzenlenmesi kutu öğesinin onay kutusunu işaretleyin diyor. Yani şu kutucuk, şunu işaretleyin diyor arkadaşlar. Bakın Rusça'da şurada yazıyor zaten. Şuradakinin aynısı bu. Ee, sonra linkini vermiş olduğum videodan bir serial key seçip anahtarı giriyoruz. Örneğin şu. Bir tane videodan bir şey seçeceğiz. Pardon, şuradaydı. Şuraya geldim. Şöyle, şöyle. Şu Rise of the Witch King yazısı altta. Şunun gitmesini bekleyeceğim. Gidiyor mu? Hadi git ya. Hadi git hadi. Şimdi neymiş oradaki? Ee, G V Q Y. Sonra diğerine X B Z H X B Z H. Diğeri kırk üç Y D kırk üç Y D. Diğeri D seksen beş N. D seksen beş N.
Ee, T H E A T H E A. Evet. Kodumuzu da yazdık buraya. Sonra ne diyor? Yeni C D anahtarı alanında ve sağda bulunan kur, e, kutucuklarının sağındaki bir düğme diyor. Yani yine şu yazıyor. Bakın şuradaki düğmesine tıklayın diyor. Buna tıkladım. Bir şeyler geldi. Okey dedim. Bakın yukarıdakiyle değişti yani. Buradaki yazdığımı yukarıya aldı. Dikkat ettiyseniz eğer. Çünkü yukarıda başka bir şey yazıyordu. Bunu yazıp buna basınca yukarıyı değiştirdi. Program başarılı parametre değişikliği konusunda bilgilendirmelidir. Bir bildirim geldi de herhalde başarılı oldu demiştir. Yani hep soru işareti oluyordu. Mevcut C D anahtarı, yani yukarıdaki kısım en üstteki beş kutucuk diyor. Ee, alandan son paragrafa belirttiğimiz anahtarımızı görüntülemeli. Neredeydik? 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 Son paragrafta belirttiğimiz anahtarımız görüntülemelidir diyor. Evet, doğru. Yani bunu burada görüntüledik. Çözüm işlemi tamamlandı diyor. C D K Fixer'ı kapatıp oyuna başlayabilirsiniz diyor arkadaşlar. <coughs> Bu kadar basit aslında. Sadece şu kadarlık bir paragrafla işi çözüyoruz. Şimdi bunu kapattım ve bunu da kapattım. Sonra bunu da kapatıyorum. Tekrar, e, oyunumuza geliyoruz. Oyunumuzu başlatıyoruz arkadaşlar. Bakalım bu kez oyundan atacak mı beş dakika sonra. Hemen süremizi tutuyoruz. Şu an video on bir dakika civarı olmuş. Ben hemen oyunu tekrardan başlatıyorum. Yine Isengard geldi arkadaşlar. Ee, on bir buçuk dakika olmuş şu an.
Fix that attitude of yours.
Bakalım.
Build! We got chores to tend to.
Ee, on altı dakika olduğunda oyundan atacak.
You know what to do.
Biz yine hemen zoom'umuzu çıkaralım. Buna çok yakından bakıyorum.
We're done with this one.
Buna wide screen yapmam lazım.
Do what you're told.
Ee, videolarım arasında wide screen nasıl yapılır diye bir video var arkadaşlar.
Build! Another builder all finished of yours.
Ee, daha uzaktan ve daha geniş alana bakıyor oyun. Öyle oynaması çok daha kolay oluyor.
Make yourself useful.
Size de tavsiye ederim. Videoları izleyerek çok kolay yapabilirsiniz.
Ee, şunu alalım, evet. Hayır, hayır. Bunu almayacağım. Şunu alacağım çünkü şuradan odun üzerinden yürüyeceğim. Ee, bu Enhanced modu çok oynuyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi daha önce de.
White Hand will not
Ee, siz de oynamak isterseniz videolarım arasında bunun nasıl kurulu, kurulum yapıldığı videosu var.
We're done with this work never ends here.
Oradan izleyerek yapabilirsiniz çok rahat.
You know what to do.
Kill all in your path.
Ve bu, e, modun güzel bir yanı şu. Askerler yapıları, binaları çok kolay yıkamıyor. Mancınık gerekiyor arkadaşlar. Şimdi Age of the Ring modu var. Age of the Ring modu da çok güzel. Tamam, iyi, hoş, güzel. Ama askerler çok çabuk, saçma bir şekilde ok atarak binaları yıkıyor. Yani okçu, elf okçular mesela.
Fight!
Another building all finished
Go!
Hani
up.
Keep going.
gidip ok atarak binaları yıkıyorlar. Yani böyle çok saçma yani.
Get up, you sacks of lard!
Böyle bir şey olmaması lazım.
Build!
Ee, mancınık falan lazım.
Another building all finished up.
Katapult falan lazım.
Hmm? What?
Normal şartlarda. Bu mod onu göz ardı etmemiş yani.
You know what to do.
O yönden seviyorum. Ve aşırı derecede iyi dengelenmiş oyun.
It's ours now.
Move, Uruk-hai.
Ee, bakalım ilden ne çıkarabilir.
Folk abroad.
beş yüz altına bir geliştirme yaptık ama
The building is ready for master.
Saruman will be pleased. Fight now!
The wild men have joined us.
The eye is watching us.
biz şuraya bir furnace yapmaya devam edelim.
That one's finished. Build! Get your clubs!
Evet, şuraya ilk buraya saldıracaklar arkadaşlar.
Get over here!
Çünkü az önce de buraya geldiler. Oradan biliyorum. Ve ayrıca ee, şey, ne onun adı?
Move now! You do what you're told!
O lumber miller, yani odun kesme atölyelerine saldırıyorlar öncelikli olarak.
The wild men from Make yourself useful. Another building all finished up. There's the enemy. What should we do?
Evet, tahmin ettiğim gibi gördüğünüz gibi. Direkt buraya saldırdılar.
We got something to do.
They're attacking over here.
They're attacking the lumber mills.
Evet, şu an on dört buçuk dakika oldu. Yani, e, üç dakikadır oynuyorum.
Take your tools ready. You know what to do.
Şu an ucuz askerler çıkararak, e,
That one's finished.
para tasarrufu yapmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Fix that attitude of yours.
Şimdi pahalılara geçebiliriz.
The lumber mills are being attacked.
Şuraya
Take Back on The building is ready for master.
Oyundan. Şimdi bu binayı yıkamadı ya. Yani diğer modlarda yapay zeka sürekli bunu yıkabilmek için asker gönderiyor arkadaşlar.
Gonna kill! Come with me!
Hani bakalım bu modda nasıl olacak?
Go there!
Yık-, sürekli yıkmaya çalışacak mı? Biz Lurtz'la yine şuradan
He's mine.
We got chores to tend to.
keselim.
Hey, I think I smell the enemy. Make yourself useful.
Evet, burada yapay zeka gerçekten bizi şaşırttı şu an.
The work never ends here.
Gördüğünüz gibi hedefi değiştirdi. Ya bu da yapay zekanın iyi olduğunu gösteriyor aslında.
Come on! Move it!
Yani başka modlarda olsa böyle olmaz.
Our furnace is under attack!
Sürekli o bir tane binayı yıkmaya çalışırlar.
They're attacking us!
You know what to do.
Şöyle bir okçu kulesi yapayım.
The camp is under attack.
Hero miro getirmiş ya, şuna bak. Aga sen bu kadar şeyi ne ara yaptın?
You do what you're told.
Biz de rahatça takılıyoruz buralarda.
Get going. What?
Buradan savaşın ortasından geçtik geliyor.
They're ransacking the builder cart. Build!
Şuna bak, şuna şuna.
The mills! They're attacking our furnace!
They're attacking over here!
Lan yıktılar lan. Biz ne asker çıkartmıyoruz ya? Allah.
Defeat the king!
Asker çıkartmadık. Evet, şu an on altı buçuk dakika oldu.
They plundered the builder's
Aha, işçi gitti. on altı buçuk dakika oldu. Hala yıkılmadık arkadaşlar. Yani beş buçuk dakikayı geçti.
They must die!
Yani bu durumda defeated sorununu gözlerinizin önünde çözmüş bulunmaktayız.
Uruks!
Buna vur.
The mills are being attacked! The wild men have joined us! It's an attack!
Buradan bir
Wake up!
The camp is under attack!
şunu indir.
Die! Come here!
Hadi lan Lurt. Oğlum bir tane ok atacağım. Adam atlılarla bizde ezdi geçti aga.
Hurry up! Ready weapon.
Şimdi şuraya.
Move your feet!
Wild men from Dunland are here!
You'll do what I say.
They're attacking the lumber mills!
Move it, Akai.
Şuraya gel kardeşim.
The enemy is on us! We're gonna fight! Our furnace is under attack!
Şu mızraklılarımız, atlıları nerede lan bunun? Nerede kardeşim? Atlıları nerede?
Defeat the The wild men have joined us!
Bakın gördüğünüz gibi yani şey hala, e, binayı hala kolay kolay yıkamadılar. E, şey olsaydı ne onun adı?
Attacking the builder!
E, Age of the Ring olsaydı şimdi çoktan yıkmışlardı.
What else is there to build? Get another builder out here!
Neyse ben <laughs> anlatırken çok oynayamadım arkadaşlar.
They're attacking us!
Şu an yirmi dakika oldu.
Mills are being attacked!
Ee, yani on birinci dakikada başlamıştık.
They're attacking our furnace! The wild men from Dunland are here!
yedi dakika boyunca oynadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, e, Şey, hani defeated almadık. Yani işlemimiz gerçekten de başarılı oldu.
We're not gonna make it!
Bu beş dakikada yıkılan şey şu an yıkılmadı. Ve kanıtlamış olduk arkadaşlar. Ee, modu oynamak isteyenler arkadaşlar tekrardan hatırlatayım. Ee, videolarım arasında kurulum videosu var. Oradan e, izleyerek kurabilirsiniz. Zaten yakında da e, daha doğrusu bu videodan hemen sonra da e, bunun bir nokta dokuz nokta üç versiyonuna nasıl güncelleneceğini anlatacağım arkadaşlar. O videodan da takip edebilirsiniz. Ee, videoların devamı gelmesi için, canlı yayın yapabilmem için e, desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Özellikle izleme desteklerinize, hani ne olursa olsun izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Hem videolara hem canlı yayınlarıma katılmanızı e, bekliyorum arkadaşlar. E, videolarıma da beğeni yapmayı sakın sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Beğenmiyorsanız da dislike atın arkadaşlar. Buna da razıyım. Yeter ki etkileşim yapın. E, yorumları tabii ki bekliyorum. Her türlü yorumlarınızı açayım arkadaşlar. Videolarımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.